Herkese merhabalar. 12 Nisan 16 Nisan haftasının ilk videosuna hoş geldiniz. Belgin Maviş ben. Geçtiğimiz hafta gündem hızlı bir şekilde değişti. İçeride Montrö, Kanal İstanbul ve 104 Amiral'in bildirisi gündemimizin baş köşesindeydi. Ve tabii ki buna gelen cevaplar ve açıklamalar önemliydi, takip edildi. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimin artması, bununla birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Merkel'in arabuluculuğunu takip ettik. Telefon görüşmeleri, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Şansölye Merkel'le hem de Putin'le yapmış olduğu görüşmeler ve bu arada da Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın hafta sonu Türkiye ziyareti ve buradaki görüş alışverişinde bulunulmasıydı. Bununla birlikte Rusya tarafından gelen açıklamalar vardı ve bir diğer gelişme de Amerika'nın gemisinin, askeri gemisinin Karadeniz'e doğru yol aldığı haberleri gündemde baş köşeye geldi. Bununla beraber Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim geçtiğimiz yıllarda da karşımıza gelmişti ve dolayısıyla da buradaki gerilimin ana noktasına baktığımızda Kırım konusu başta olmak üzere Ukrayna ve Ukrayna üzerinden Avrupa'ya doğalgazında tabii ki doğalgaz akışında da bir takım sorunlar yaşanmıştı. O dönemde de Merkel oldukça yoğun bir görüşme trafiğinin içerisinde kalmıştı. Bu kez durum biraz daha farklı. Türkiye-Ukrayna, Ukrayna-Rusya ve Türkiye-Rusya arasındaki görüş alışverişleri ve temasların devam ettiği bu süreç içerisinde Türkiye'nin özellikle Ukrayna ile olan görüşmeleri hem ticari boyutta hem yatırım boyutundaki ilişkiler, bununla birlikte sürekli bir gerilim halinde olan ve Ukrayna'nın Rusya'nın baskısı altında olduğunu sürekli belirttiği açıklamalar gerilimin dozunu biraz daha arttırmış gibi gözükmekte. Öte yandan Boğazlar, Kanal İstanbul konusu ve Montrö Anlaşması yeniden gündeme geldi ve hepiniz tabii ki ister istemez internet üzerinden bu anlaşma ve bunun detaylarına bakma gereği duydunuz. Ben de sizler gibi biraz daha detaylı bir şekilde bu açıklamalara baktım. Neden 104 amiral, neden şimdi, niye böyle bir açıklama? Ve gelinen noktaya baktığımda 1936 yılında kabul edilen ve özellikle Lozan'ın bir devamı olarak düşünebileceğimiz Türkiye'nin boğazlardan geçiş noktasında herhangi bir savaş olasılığı dahil olmak üzere tarafsızlığını koruyabilmesi, Türkiye'nin haklarını koruyabilmesi bir su yolu olması sebebiyle buradan askeri gemilerin geçişi noktasında ya da Türkiye'nin olası bir savaş durumunda taraf olmaması noktasında Türkiye'nin haklarını koruyan bir anlaşma.
Bununla birlikte Kanal İstanbul'un gündemde olduğu bir süreç içerisinde Montrö Antlaşması'na bir kez daha atıfta bulunması, bir televizyon programında Meclis Başkanı'na yöneltilen soru sonrasında Meclis Başkanı'nın bu olasılıklara ilişkin olarak yaptığı değerlendirmelerin biraz daha çeşitlendirilmesi, farklı anlamlar çıkarılması olayın boyutunu büyütmüş gibi gözüküyor. Öte yandan Kanal İstanbul projesi nedir, ne zaman gündemimize geldi diye şöyle bir geriye doğru gidip araştırdığımda 2011 yılına kadar geriye gittiğimde Kanal İstanbul projesinin 2010-11 dönemi içerisinde gündeme taşındığını ve hatta o zamanki siyasi partilerden Demokrat Solcu Parti'nin de özellikle seçim propagandası içerisinde Kanal İstanbul'un da olduğunu belirtmeliyim. Yani tarihi geçmişi çok daha eski. Bir Süveyş kanalı ya da bir Panama kanalı görüntüsünde olabilecek. Bununla birlikte genişliği, uzunluğu, detayları gündemi oldukça meşgul eden, tam olarak belki anlatılamadığı için insanların zaman zaman da farklı anlamlar çıkararak tepkilerine neden olduğu Kanal İstanbul projesi detaylı bir etüt yapılması, çalışmaların fizibilitenin tamamlanması noktasında kamuoyuyla biraz daha net bir şekilde paylaşılmış olsa, özellikle coğrafik yapı anlamında değişimi beraberinde getirebileceğini savunanlarla birlikte Türkiye açısından da bu su yolunun olması, Türkiye'nin boğazlar noktasına baktığımızda geçiş konusunda Montrö Antlaşması'na bağlı kalması ve uluslararası hukuk kuralları çerçevesinde ve geçiş ücretlerinin belirlenmesinde etkin olamaması ve boğazlardan gemi geçiş sayısının özellikle son dönemde 4000'in üzerindeki aylık bazda rakamlara ulaşması gibi hususlara baktığımızda evet, boğazlar bizim ama boğazlar noktasında, geçiş noktasında uluslararası hukuk kuralları da geçerli. Bir diğer yine notlar içerisinde bulduğum ve sizlerle de paylaşmak istediğim bir gelişme de var ki özellikle Montrö konusunda Montrö Antlaşması 1936 yılında kabul edilen bir anlaşma. Bir takım şartları var ve bu anlaşma, Montrö Antlaşması'na baktığımızda savaşan devletlerin savaş gemilerinin boğazlarda herhangi bir el koyma girişmeleri, denetleme yani ziyaret hakkı uygulamaları ve başka herhangi bir düşmanca eylemde bulunmaları yasaktır. Savaş zamanında Türkiye savaşan ise savaş gemilerinin geçiş konusunda Türk hükümeti tümüyle dilediği gibi davranabilecektir. Bu önemli bir hak. Bununla birlikte barış zamanlarında özellikle boğazlardan geçme hakkına sahip olacaktır Türkiye'ye haber verilmişse ve deniz, özellikle denizaltı varsa bunlar deniz seviyesine üstüne çıkması gerekecek.
Ve bununla birlikte denizaltıların gündüz ve su üstünde gitmeleri ve boğazlardan tek başlarına geçmeleri gerekecektir. Savaş gemilerinin ise boğazlardan geçmesi için yine Türkiye'den diplomasi yoluyla bir ön bildirimde bulunması gerekmekte ve bu ön bildirim olan süresi 8 gün olacak. Ancak Karadeniz kıyıdaşı olmayan devletler için bu süre 15 gün olacak Montrö çerçevesinde. Bununla birlikte şöyle bir bakıyorum. Özellikle Karadeniz'e kıyısı olmayan bir ya da birkaç devlet bu denize insancıl bir amaçla deniz kuvvetleri göndermek isterse, hani Amerika'nın savaş gemisi vesaire haberleri var ya gündemimizde, bu kuvvetin toplamı hiçbir varsayımda 8.000 tonu aşamayacak. Ve Karadeniz'de bulunmaların amacı ne olursa olsun kıyıdaş olmayan devletlerin savaş gemileri bu denizde 21 günden çok kalamayacaklar. Ve bu anlamda baktığımızda eğer savaş durumu söz konusuysa da yine saldırıya uğramış bir devlete veya Türkiye'ye bağlayan bir karşılıklı yardım anlaşması gereğince yapılan yardım durumları dışında savaşan herhangi bir devletin savaş gemilerinin boğazlardan geçmesi yasak olacak bu anlamda. Ve boğazlar kayıtsız şartsız Türkiye Cumhuriyeti'ne bırakılacak ve bununla birlikte tahkimat yapma hakkı tanınacaktır. Türk hükümeti sözleşmenin savaş gemilerinin boğazlardan geçişine ilişkin her hükmünün yürütülmesine göz kulak olacaktır açıklaması da yine bunun içerisinde yer alıyor. 20 Temmuz 1936 yılında bu anlaşma yapılıyor ve 20 yıl süreyle Montrö Anlaşması süreceği belirtiliyor. Ve bununla birlikte sözleşmenin birinci maddesinde doğrulanan geçiş ve gidiş geliş özgürlüğü ilkesinin sonsuz bir süresi olacak maddesi ekleniyor buna. 20 Temmuz 1956 yılında süresi doluyor sözleşmenin. Sözleşmeyi imzalayan devletler Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni değiştirmek için girişimlerde bulunuyorlar. Ancak başarılı olamıyorlar bununla birlikte. Uluslararası deniz hukuku kuralları ve fesih şartlarında belirtildiği gibi gemilerin uğraksız geçiş, transit değil, hakkı gereği sözleşmenin değişmesi durumunda dahi sözleşmenin birinci maddesi, yani geçişler devam edecektir maddesi geçerli. Bununla birlikte Türk boğazlarından geçecek hiçbir gemiden zorunlu olarak sözleşmenin bir sayılı ekinde öngörülen vergilerden ve harçlardan başka ücret talep edilemeyecek. Yani bu konuda Türkiye boğazlarını açmak zorunda ve o sözleşmedeki belirtilen vergiler ve harçlar dışında da herhangi bir ücret talep edemeyecek bu anlamda baktığımızda. Şimdi Kanal İstanbul projesi neden ortaya çıktı? Neden şimdi sorularınıza cevap vereyim. Yine biraz önce söylediğim gibi İlk kez 2011 yılında dönemin o dönemde başbakan olan Sayın Erdoğan tarafından açıklanıyor. Projeyle ilgili ilk ihalede 26 Mart 2020 yılında gerçekleşiyor. İstanbul Boğazı'na alternatif su yolu projesinin tarihi Roma İmparatorluğu'na kadar uzandığını da gördüm. Ve bununla birlikte Karadeniz'le Marmara'yı yapay bir boğazla birbirine bağlama fikri 16. yüzyılda ortaya atılmış ilk kez ve sonrasında bu projeyle ilgili olarak 1550 yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde de yine gündeme gelmiş. Dönemin iki büyük mimarı Mimar Sinan ve Nicola Parisi hazırlıklara başlamasına rağmen savaşlardan dolayı bu proje hayata geçirilememiş ve iptal edilmiş o dönem içerisinde. İstanbul'un batısında bir kanal projesi ilk kez TÜBİTAK'ın Bilim ve Teknoloji Teknik Dergisi'nde 1990 Ağustos'unda bir makale olarak öngörülmüş. İstanbul Kanalı'nı düşünüyorum o makalenin başlığı ve sonrasında 23 Eylül 2010'da da Hıncal Uluç bir yazısında bundan bahsetmiş. Başbakandan bir çılgın proje ki başlığını atmış ve içeriğini vermeden bu konuya ilişkin bahsetmiş. 2011 yılında Recep Tayyip Erdoğan'ın deyimiyle çılgın proje olarak basına yansımış ancak projenin adı, içeriği, detayları, yeri gizli tutulmuş ve 27 Nisan 2011'de Sütlüce'de bulunan Haliç Kongre Merkezi'nde yapılan basın toplantısıyla projeye ilişkin temel bilgiler sunulmuş. Özellikle burada amaç, Kanal İstanbul'daki amaç, Boğaz yakınlarındaki deniz trafiği faaliyetlerinin ısı haritası, İstanbul Boğazı'nı geçmeyi bekleyen gemilerin park etmesi. Özellikle orada bekleme süreleri söz konusu ve o bekleme süreleri sonrasında sırayla Boğaz'dan geçiş yapıyorlar. Ve bu projenin, yani Kanal İstanbul projesinin o tarihi geçmişinin yanı sıra baktığımızda ana amaç olarak nedir diye baktığımda mevcut gemi trafiğinin İstanbul Boğazı'nın yanı sıra oluşacak bir kanal ile gelecekteki seyir sayısını ve gemi özelliklerinin deki değişimler de dikkate alınarak Karadeniz'den Marmara'ya geçişin hızlanması, daha güvenli ve ekonomik olarak sağlanması, İstanbul Boğazı içindeki yoğun gemi geçiş trafiğinden kaynaklanan çok yönlü sorunların çözümlenmesine yönelik olarak düşünülmüş ve bir su yolu olması yola çıkılmış düşüncesiyle. Ve bu anlamda baktığımızda şimdi uzunluklarına baktığımızda hani bu projenin maliyeti ne olur, işte o zamanki şeyde yaklaşık olarak Kanalın uzunluğu 40-45 kilometre, genişliği yüzeyde 145-150 metre, tabanda ise 125 metre olacak şekilde, suyun derinliği ise 25 metre olarak hesaplanmış. Bu kanalla birlikte İstanbul Boğazı tanker trafiğine tümüyle kapatılacak ve İstanbul'da iki yeni yarımada, bir de ada oluşturulacak bu projenin içerisinde. Ve projenin maliyetinin de 10 milyar doların üzerinde olabileceği hesaplanmış yine o tarihler içerisindeki şeyde. Yerleşim planı 2018 tarihindeki projenin güzergahı da belli olmuş ve bununla birlikte nihai güzergah 5 alternatif güzergah arasında yapılan çalışmalar ardından seçilmiş. Küçükçekmece Gölü, Sazlısu Barajı, Terkos Barajı güzergahlarından geçeceği bir komisyon tarafından da Kanal İstanbul projesinde duyurulmuş o dönemde. Ve şöyle bir bakıyorum ben dünyada özellikle Kanal İstanbul benzeri olan diğer iki proje hangileri? Bunlardan bir tanesi Panama Kanalı, diğeri Süveyş Kanalı. Kanal İstanbul'un genişliği 275 metre olarak düşünülüyor. Panama Kanalı 62,5 metre ve Süveyş Kanalı da 205 metre olarak düşünülmekte. Süveyş Kanalı'nı hatırlıyorsunuz. Geçtiğimiz haftada orada bir gemi karaya oturmuştu ve uzunca bir süre gemi trafiği ciddi anlamda tıkanmıştı ve ya gemiler Afrika kıtasını dolaşarak gidecekleri güzergaha ulaşacaklardı ki bu son derece uzun ve son derece maliyetli bir süreçti, ya da o geminin kurtarılmasını bekleyeceklerdi. Gemiler kurtarılmayı beklediler. 600'ün üzerinde geminin beklediği söylenmişti o kısa dönem içerisinde. Kanal İstanbul'un uzunluğu 45 kilometre olarak belirlenmiş. Bununla birlikte Panama Kanalı 80 kilometre, Süveyş Kanalı ise 193 metre ve kilometre pardon. Maksimum kemere ise Kanal İstanbul'da 77,5 metre, Panama Kanalı'nda 51,2 ve Süveyş Kanalı'nda da 51,2 olarak belirlenmiş. Maliyet olarak da projenin 75 milyar TL olarak açıklanmış. Köprü ve havalimanları gibi yatırımların da hesaba katıldığında toplam maliyetin 118-120 milyar TL olacağı tahminleri yapılmış. Yine okuduğum yazıların içerisinden değerlendiriyorum. Tabii burada kurdaki yükselişler, maliyetlerin artması hususları da ayrıca buradan çıkacak olan toprak ve dolgu malzemelerinin de yine havaalanı da havalanı benzeri yerlerin doldurulması için kullanılacak. Özellikle madenlerin o çökme eğilimi olmaması için buradan çıkacak olan toprağın da bu şekilde değerlendirilmesine kadar da düşünülmüş bir proje. Şimdi bunları niçin anlattım size? Hepsi birbirine karıştırıldı. İşte Katarlılar, işte buradaki ondan sonra villalar yapılacak vesaire. Sadece burada villa yapılması değil. Burada aynı zamanda bir yerleşim alanının kurulması kadar hava yolunun kurulması, aynı zamanda da gemilerin geçişi ve boğaz trafiğinin rahatlatılmasının yanı sıra da ekonomik anlamda da bir kaynak yaratılması da açılmış olacak. Böylelikle su tankerleri ki buradan Karadeniz'e gün içerisinde denizcilikle uğraşanlar çok iyi bilirler, oldukça sık su tankerleri geçmekte ve bununla birlikte gemi trafiği olarak da baktığımızda Boğaz'dan aynı zamanda yakıt dolu tankerlerin geçtiğini de hatırlatalım ve bu anlamda son dönemlerde son yaklaşık olarak 15-20 yıllık periyot içerisinde çok şükür ki Boğaz'da tehlikeli bir süreç olmadı ama onun öncesinde Independence gemisinin, ki ben o zamanlar hatırlıyorum, benim gençliğimde tanker petrol doluydu ve özellikle Harem açıklarında bir sebeple patlama meydana gelmişti ve gece yarısı olmuştu bu patlama. Şöyle söyleyeyim size, biz de misafir yolcu ediyorduk, camdaydık ve bir anda gece gündüz olmuştu. Yani gece saat 11.30-12 sularıydı. Hani o korkuyu, o paniği anlatamam. Her yer gündüz gibi aydınlanmıştı ki oturduğumuz yer Bostancı'ydı ve dolayısıyla hani Harem Üsküdar açıklarındaki o patlamanın şiddetini varın siz düşünün ve günlerce denizin ortasında yanan bir tanker görüntüsü vardı. Bununla birlikte tabii ki o Boğaz şeyinde İstanbul'da olanlar bilirler, bir yığın tarihi yapının da olduğunu belirtelim. Birçok gemide maalesef o yalı olarak tabir edilen evlerinde içine girmişti. Kılavuz kaptan almak istememeleri, bununla birlikte Boğaz kurallarına uymamaları, geçişte ki kurallara uymak istemeyen gemilerle bir yığın problemler de yaşanmıştı. Çok şükür son dönemde bunlar azaldı ama Boğaz trafiğinin yeni gemiler ve yeni yüklerle birlikte yoğunlaşması ve bu süreçte deniz kirliliklerini düşündüğümüzde İstanbul Boğazı'na bir alternatif olabilir diye bu araştırma yaptıktan sonra düşündüm.
Onun öncesinde biraz daha önyargılıydım. Ne gerek var diye düşünüyordum açıkçası. Birçoğunuz belki bunu izlerken diyeceksiniz ya sen bir ekonomistsin, neden bunu hani şimdi bu şey yapıyorsun? Şu anda gündemde bu konular var ve dolayısıyla bazı konuları iyice araştırmadan sadece sosyal medya üzerinden duyarak ya da sadece işte siyasi görüşmüş gibi diğerini ötekileştirerek bakmak doğru değil. Burada şunu tartışabiliriz. Kanal İstanbul keşke biraz daha detaylı anlatılsaydı. Kanal İstanbul ne amaçla kuruldu anlatılsaydı. Kanal İstanbul'u konuşurken Montrö konusundaki bu çıkış, gece yarısı bildirisi, bunun internet üzerinden duyurulması, Türkiye'nin Mavi Vatan projeksiyonunda Doğu Akdeniz'de ve Karadeniz'deki çalışmalarında yaşadığı zorluklar karşısında kendi içimizdeki bu karışıklık ve kendi içimizdeki anlamsız muhalefeti ya da karışıklığı anlamak mümkün değil. Bunun piyasalar üzerindeki olumsuz etkisi aslında hepimiz oturup düşünmeye itiyor. Sevelim ya da sevmeyelim, siyasi görüşleri benimseyelim ya da benimsemeyelim, neyin neden, niçin yapılmak istendiğini ve buna kimlerin karşı olabileceğini de düşünmek gerekiyor. Bu açıdan baktığımızda nasıl amirallerle ilgili açıkla yaptıkları o internet üzerindeki duyuru sanki bir muhtıraymış gibi, belki bu amaçla yazılmamış olabilir, belki anlatmak istemiş oldukları başka bir şey olabilir ya da meclis başkanının yaptığı gelen bir soruya istinaden yapmış olduğu açıklamanın yanlış anlaşılması ya da farklı alanlara çekilmek istenmesinde ki süreçler dikkatle irdelenmeli ve en yetkili ağızdan gelebilecek olan açıklamaların çok daha doğru açıklamalar olacağı unutulmamalı. Ben her zaman için olayın bir görünenini bir de arka planındaki yaşanan sürece bakıyorum. Dediğim gibi ben de Kanal İstanbul'la ilgili bu kadar derinlemesine tarihi süreçlere bakmadan kendimce yorumluyordum ama bu projenin sadece bugünün bir projesi olmadığını, çok daha öncesinde olduğunu da belirteyim. Öte yandan Türkiye-Rusya arasındaki ilişkiler, bununla birlikte Türkiye'nin Karadeniz'deki petrol arama çalışmaları, doğalgaz arama çalışmalarına devam etmesi, Ege ve Akdeniz'deki yaşadığı zorlu süreçler ve bugüne kadarki bu zaman dilimi içerisinde ne zaman kendi ülkesi için bir arayış içerisine girse, özellikle başta Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimindeki ayağa kalkışlar, Avrupa Birliği'ni karıştırma süreçleri, bizim kendi içerimizdeki bu olayları onların ekmeğine yağ sürmemeli. Dolayısıyla bu konularda yapılacak olan açıklamalar bile yetkili mercilerden çok daha dikkatli, çok daha saygılı, özenli olması gerekiyor ve bununla birlikte yapılan muhalefetin de aynı şekilde. Burada özellikle bir görüşe kesinlikle katılıyorum.
Montrö tarihi bir anlaşma ve 1956 yılında süresi dolmasına rağmen yine devam eden bir anlaşma. Çünkü Türkiye'nin özellikle kendi coğrafik bölgesinin içerisinde bulunuyor. Türkiye açısından önemli bir anlaşma ve dolayısıyla Kanal İstanbul'un Montrö'ye bir alternatif gibi ortaya konulma çabaları da çok da anlamlı değil, anlamsız geliyor. Çünkü Kanal İstanbul projesi bir kaynak yaratma, bir farklı bir oluşum beraberinde getirmek. Düşünsenize bir Süveyş kanalı, bir Panama kanalı. Evet, dünya ticaret gemilerinin rotaları açısından büyük bir ekonomik şey sağlıyor o ülkeler için. Aynı zamanda o kanal içinde bulunduran ülkeler için de ciddi bir ekonomik geliri de barındıran bir unsur. Şimdi Boğazlar evet bizim ama geçiş konusunda biraz önce sizlerle okuduğum, paylaştığım şeyde olduğu gibi oradaki geçiş harçlar ve vergiler konusunda siz bağımsız değilsiniz. Ama sizin kendi yapacağınız bir proje içerisinde ülkenin coğrafi koşullarına uygun iç denizi olarak kabul edilen Marmara Denizi ve Montrö Antlaşması'nın hangisi? Çanakkale Boğazı ve İstanbul Boğazı yer alıyor. Çünkü buradan bu arada da sizin iç deniziniz var. Ama öbür türlü olduğunda Karadeniz'den direkt bağlantı yaparak hem Karadeniz'e kıyı olan ülkelerin gemilerinin daha kontrollü bir şekilde geçişi sağlanırken hem daha risksiz bir şekilde geçişi sağlanacak ve aynı zamanda da bir gelir durumunuz söz konusu olacak. Kontrolün sizde olduğu. Öte yandan Boğaziçi'nin de biraz daha arınması ve bize daha fazla kalabilme ihtimali denizlerin özellikle daha fazla bizim kullanımımıza açılması söz konusu olacak. Bir de bu gözle bakmak lazım. Projeyi oturtabilirlerse, düşünün Kanuni ve Kanuni öncesine dayanan, Roma İmparatorluğu'na dayanan o günden bugüne gelen. Şimdi bazı tabii ki bu videoyu izleyenler hemen farklı yorumlar yapabilirler. Benim hiçbir şekilde hiçbir görüşe yakınlığım yok. Ben sadece sizlerle bu videoyu çekmekteki amacım piyasadaki konuşulanlar, işte sosyal medyadaki paylaşımlar, kimin neyin niçin yaptığını, neden yaptığını tam olarak anlaşılamaması biraz açıkçası kafa karışıklığını beraberinde getiriyor. Nacizane kendimce yaptığım kısa bir araştırmayı sizlerle bu anlamda paylaşayım dedim. Kanal İstanbul, Montrö ve şunu da düşünmek gerekiyor.
Tam da böyle Kanal İstanbul projesi hayata geçirilecek derken Montrö'nün ortaya çıkması ve bununla ilgili farklı yorumların ortaya çıkmasının zamanlaması da çok manidar. Ama burada gerek siyasilerden gelen açıklamalar muhalefet tarafında, gerekse diğer açıklamaların biraz daha belli bir düzey içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi diğer ülkelerin eline koz vermek yerine kendi içimizde biraz daha birbirimize kenetlenmek ve bu sorunları daha detaylı bir şekilde anlatılması, halka sunularak anlatılması noktasında tek bir kişiyi, en yetkili kişiyi dinlemenin çok daha doğru olacağı kanaatindeyim. Ve bu projenin hayata geçirilmesinin nedenleri ve niçinleri, bunların maliyeti kısa bir konuşmayla halkla paylaşılması önemli olacaktır. Bu önemli kararda özellikle ciddi bir tabii ki kaynak ihtiyacı da beraberinde gelecektir. Diğer ülkelerin bu konuya bakışı önemli olacaktır. Karadeniz'den tek çıkış noktasının İstanbul Boğazı olduğunu düşünecek olursak buna bir alternatifin olması o bölgedeki ülkelerin, Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler için de bir fırsatı beraberinde getirebilir mi? Aynı zamanda bu kanal bir enerji koridoru içinde zemin oluşturabilir mi? Bu perspektiften de bu konuya bakmamız gerekiyor. Şimdi şunu da söyleyeceksiniz, onu da konuşmamın sonunda ekleyeyim. Hani işte hayat pahalılığı var, geçinemiyoruz, insanlar işsiz kaldı, karantina kapanıyor, sen bize Kanal İstanbul'u öven koskoca bir video çekmişsin diyenleriniz olacaktır. Öyle bir düşüncem yok. Hepiniz gibi ben de sizler gibi bu ülkede yaşıyorum. İstanbul'da %40'ın üzerinde özellikle artan vaka sayılarıyla birlikte riskli bir ortam içerisinde hayat koşullarının zorluğunda, hayat koşullarının pahalılığı noktasında sizlerle birlikte aynı süreçte yaşayan birisiyim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.